Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Alkışlar Sayın Melih Hocam için.
Sağ olun.
Sayın Melih Dalbudak.
Evet.
Doğru söyledim değil mi hocam?
Evet.
Kendisi aynı zamanda grubun en yüksek puanı kazanmış yarışmacılarından biridir. 9700'lere kadar ulaşmıştık. Ciddi de süre arttırmıştık gibi hatırlıyorum.
Evet.
Ne kadardı arttırdığımız süre?
2 dakikadan fazlaydı.
2 dakikadan fazla. Çok hızlı yarışır. Aynı hızı görecek miyiz bugün?
Umarım yani Evet.
Sizden sonra yarışacak kimse yok ama yani. Çok da acele etmeye gerek yok. Olmadık bir riske kendinizi saplamayın diye söylüyorum. 4 harf alabilecek durumdasınız hocam. 40 saniyede arttırmanız gerekiyor.
Tamam.
Zaten hesabı yapmışsınızdır siz. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Haydi buyurun gelsin. Eskiden cazu da denen hayali yaratık cadı.
Cadı.
İkinci dört harfli kelimemiz İtalyancadan girmiş dilimize. Nasıl sorulmuş? Gizli bir kaynaktan alınan gizli bilgi. Kendisi bana bir nokta nokta verdi.
Tüyo.
Tüyo. Gayet güzel. Gayet güzel. Haydi gelsin şu bizim zıpır sorulardan biri. Görelim nasıl sorulmuş. Sempatik şaşı.
Şehla.
Şehla. Hıza bakın, hıza. Bitiyor 5 harfli cevaplar. Dördüncü sorudayız maşallah. Görelim. Argo'da zahmetsiz yürütülen kolay işler ve görevler için kullanılır bu söz. Oo, benim işim çok kolay.
Kebap.
Benim işim kebap. 500 puan. Bakın denemelerimiz sırasında bu kelime biraz eski bir kelime, problem yarattı. Ama bence harf almadan cevaplayacaksınız siz. İlke, prensip, genel kural anlamında eski bir sözdür hocam. Bunu kendime ilke edindim. Bunu kendime prensip edindim. Bu işin genel kuralı budur. Eskiden daha yaygın.
Düstur.
Hocam sizi tebrik ederim. Taradı böyle, database'i taradı. Buldu çıkarttı vallahi. Buyurun yeni soru. Kelimelerden bir tanesi bir ünlem. Yarı memnuniyet belirtir, idare eder. Şöyle böyle anlamlarında kullanılır.
Eh işte.
Eh işte 600 puan değerinde. Bu eski kelimelerden size biraz fazlaca gelmiş. Ama bu sefer neyse ki sorunun içerisinde. Buyurun gelsin. Behemehal. Bu sözcüğün yaygın kullanılan...
Yüz yüze.
Behemehal. Yani ne şartta olursa olsun. Kesinlikle.
Behemhal yüz yüze.
Yanlışlık yapmayalım hocam.
Kesinlikle anlamında.
Hı hı.
Mutlaka.
Mutlaka 700 puan değerinde 3700. Şimdi siz öyle söyleyince de içime bir şey düştü, kurt düştü. Neyse, birlikte çıkışta bakarız.
Tamam.
Gelsin yeni soru. Aklıma da gelmedi şimdi yüz yüze. Halk ağzında poşet çay.
Sallama.
Sallama 700 puan değerindedir. 8 harflidir. Garip bir kelimedir. Buyurun şöyle sorulmuştur. Teklifsiz konuşmada uydurma anlamında kullanılan bir söz.
Atmasyon.
Atmasyon 800 puan daha. 8 harfli cevaplar bitiyor. Nasıl bir soruyla? Şöyle bir soruyla. Hocam aklınıza ilk geleni söyleyin. Sekteye uğramak tabirinin karşılığı olan bir sözcüğü arıyoruz sizden.
Harf alayım.
Düzenli olarak aksamak ya da
Aksamak. Aksatmak.
vazgeçelim o kelimeden. Başka bir şey söyleyelim. Düzenli olarak bir yerden bana gelir geliyordu.
Kesilmek.
Kesildi. 700 puan değerinde. Son 4 soru 2 dakika 49 saniye var. İsterseniz 3 harf alabilirsiniz o son 4 soru içerisinde. Üçünü birden alırsanız 2 dakika 49 saniyenin 40'ını arttırmanızı rica edeceğim. Buyurun gelsin. Polen sözcüğünün Türkçe karşılığıdır hocam. İki kelimedir.
Bitki tozu.
Ya da ikincisi güzel de bitki yerine
Ağaç tozu.
arıların tohum da değil hocam.
Tohum tozu.
Arı nereye konar?
Çiçek tozu.
Çiçek tozu 900 puan değerinde. Bir an akla gelmiyor. Biliyorum, biliyorum. İki kelimeden oluşuyor. İkinci 9 harfli cevap. Görelim. Hapşırırken açık tutamadığımız uzuv. Açık tutabildiğimiz çok uzvumuz yok zaten malum.
Harf alayım.
Hocam bulurdunuz bunu. İki kelime, iki kelime. Hapşırırken bunu açık tutamayız.
Geniz yolu.
Çok içerilere girdiniz siz. Bu daha görünür bir şey.
Göz kapağı.
Göz kapağı. 800 puan değerinde. Biraz da zıpırından gelsin. Buyurun. İki kelime yine unutmayalım lütfen. Mazlum tabiatlı bir spor aleti. Bundan daha mazlumu yok. Spor aletleri arasında iki kelime.
Harf alayım.
Hocam mahsus mu alıyorsunuz?
Yok, bilmiyorum spor aleti de o yüzden.
Yahu iki kelime, mazlum tabiatlı bir spor aleti. Gelen vurmuş, giden vurmuş. Zavallım.
Kum torbası.
Kum torbası 900 puan değerindedir.
Başlamadan önce sorularla ilgili küçük küçük ipuçları veriyordum herkese.
Evet.
Size de demiştim ki hocam son soruya dikkat. Bence son soru biraz zor bir soru. Hesabınızı yaparken de son soruda harf alabilirim diye düşünün demiştim.
Evet, evet.
Bir harf alma hakkınız var.
Evet.
Ama zorsa bana zor. Belki de sizin için çok kolay bir sorudur. Şöyle bir okuyalım. Yarar sağlayacağı bir yere, bir işe girmek ve o işte devam etmek.
Harf alayım.
Bir yere,
Kapak atmak.
tek kelimesi hocam.
Kapaklanmak. Kapaklama.
Ha gayret bulacaksınız bunu.
Kapaklamak.
Kapaktan vazgeçelim. Başlangıç çok güzel.
Kapılanmak.
Kapılanmak 900 puan değerindedir. Üzerine 1 dakika 46 saniye arttırarak bugünün 24 Kasım'ın Öğretmenler Günü'nün şampiyonu oluyor Melih Hocam.
Teşekkür ederim.
Bir alkış daha rica edebilirim.